Ya kadın dedin oturur evinde örgüsünü örer. Çocuklara bakar, yemeğini yapar. Tüm parayı erkek getirir. Kadın dediğin erkeğe hizmet edecektir. Kadın dediğin budur. Kadına o hakları vermek dinen uygun değildir. Kadın dediğin bilgisi olacak. Eğer okumazsa ahraz olacağı için günah işlemeyecektir ey güzel cemaat. Hassiktir bok. <laughs> Geçenlerde internette gezinirken bir haberle karşılaştım. Afganistan'da kadınların okumasına sınır getirilmiş. Yani şöyle baktığımız zaman zaten Taliban gibi bir ahraz cemiyetin bunu yapacağını zaten biliyordum. Kadınlar bu sınırlamayla üniversite okuyamayacakmış. Tabii ki de bu Afganistan'ın şeriat yönetilmesi yüzünden verilen bir karar. Neden tüm şeriat ülkelerinde aynı kurallar olmuyor da her bir ülkede farklı farklı kurallar oluyor? Neden biliyor musunuz? Çünkü bu şeriat doğru bir şey değil. Kalkıyorlar, Kur'an-ı Kerim'i açıyorlar, orada Allah'ın ayetlerini düz bir beyinle yorumlayarak şeriat adaleti oluşturuyorlar. Böyle bir adalet var mı? Evet var, ama bu adaletin aktif uygulayıcısı Allah olduğu için ve Allah'ın aktif bir şekilde dünya üzerinde bunu uygulamadığı için aslında böyle bir adalet sisteminin dünyada olması apayrı bir derecede yanlış. Bu sistemi oluşturanlar Allah tarafından çok güzel bir şekilde sorgulanacak. Çünkü bana göre bu şeriatçilerin hepsi Allah'a şirk koşuyor. Ben Kur'an-ı Kerim'i açtım baktım. Şu şuna şunu yaparsa buna bunu yapacaksın denilen hiçbir şey yok. Tamam, bazı ayetlerde böyle öldürmeli şeyler var. Ama orada insanlara ibret olması için bir şeyler anlatılıyor. Allah kafirlerin kafasının kesilmesini buyurmuş deniyor. Ama sen savaştayken senden af dilerse de o kafir diye onun kafasını mı keseceksin? Böyle yaparsan zaten savaş suçu işlersin. Yine konu saptı anlıyorum ama ne yapayım? Bunu konuşmak istiyorum. Şimdi tabii ki de bunun olacağını bekliyordum. Afganistan'ın çıkıp da kadınları açacağı bir hali yoktu. Tabii ki de böyle yapacaktı ve dünyadan soyutlayacaktı. Çünkü bunlar din adamıyım diye gezinenler ama aslında Amerika'nın uşağı ve projesi olarak hayatlarını idame ettiriyorlar. Biliyorsunuz ki zaten orada Amerika vardı ama sonra Amerikan askerleri oradan gidince bu Taliban oraya tamamen yerleşti ve tüm yönetimi aldı. Sizce Amerika her soruna karşı kolayca bir şekilde bir yerden gider mi? Amerika'nın çıkarı illaki bu olayda vardır. Bakın, dinler istediğiniz gibi yorumlayabileceğiniz şeyler. O yüzden iyi ki cumhuriyetiz diyorum. İyi ki bu adam bunları yapmış diyorum. Ve bunu bu mükemmel komutan sayesinde diyorum. Ya bir de bu kadınların okumasını erkek doktora değil de kadın doktora kadın tedavi edilmesini isteyen binlerce insan var. Kadın dediğin okumayacak. Kadın evde duracak. Kadın yemek yapacak. Kadın bu olacak. Gerçekten kadın sadece bu mu? Kadın bir mal mı da kadına sadece bunları görüyorsunuz? O da insan. Sen de insansın. Eğer öyle düşünüyorsan lüzumsuz bir insansın. Bu açık ve net zaten. Bir kadın istediği gibi giyinir. İstediği işi yapar. Ve bir kadın okur abicim. En temeli olarak bir kadın okur. Hele ki bir kadın iş yapamaz dersen orada bir dur derim. Sen o kadının kendi ayağı üzerinde durmasını istemiyorsun derim. Eğer bu videoyu izleyen kadınlar varsa bunlara inat okuyun. En iyi mesleklere gelin. İnşallah da hepiniz mükemmel mesleklere sahip olursunuz. Kadınlar çalışsın ki böyle insanların sayısı azalsın. Kadın çalışmayacak. Kadın okumayacak. Sadece evinde oturup ev işleri yapacak. Pardon da sen bir hizmetçi mi alıyorsun yoksa bir insanla mı evleniyorsun? Ve bunlar düşünceyi de soyutlamak istiyor. Bazıları çıkıp erkek cinsel olarak istekliyse ve kadın onu istemiyorsa kadın günah işler falan diyor. Ben demiyorum, aha bu diyor. Lan tabii ki de istemeyecek. Erkek her ne istiyorsa bir kadın onun her isteğini yerine getirmek zorunda değil. Kadının da istedikleri istemedikleri olabilir. O da insan be.
Erkek şehvet istediği anda hanımın ona yaklaşmazsa, hadislerin deyimiyle sırtını dönerse ne oluyor?
Lanetlenmiş bir kadın oluyor.
Lan koduğumun müptezelleri. Bir şeyler içerek o sarhoşlukla insanlara ders mi veriyorsunuz? Bakın bu şeriat adaleti nasıl oluyor size anlatayım. Adamın biri çıkıyor, dinle tartışılan şeylere bu vardır diyor. Ve bu şey sisteme ekleniyor. Dinde her şey tartışılır olduğu için bana göre dinlerdeki hiçbir şeyin adalet sistemlerine girmemesi gerekiyor. Mesela Kur'an-ı Kerim'de İsra suresi var. Burada haklı bir sebep olmadıkça Allah'ın dokunulmaz kıldığı cana kıymayın diyor. Şimdi burada dokunulmaz kıldığı diyor. Ve burada haklı bir sebep olarak bunun neye göre olacağını diye sormak istiyorum. Bakın bunlar tartışılır şeyler. Ve şeriat ülkeleri bu tartışılır şeyleri adalet sistemine ekleyip adamı öldürüyor. Ve bana göre haklı bir sebep diyor. Var mı böyle bir şey? Kısaca devlet dediğin dinle yönetilmez. Din gönül işidir. Devletle din aynı yerde olursa insanlar illegal yollardan yine istediğini yapar. O yüzden şu anda Allah'ın yaptığı gibi hoşgörülü olmak lazım. Zaten tüm suçlu olanlara zamanı gelince ceza verilecek. Bu arada bunu din konusunda söylüyorum. Din işi gönül işidir. Eğer sen Müslümansan, evlendiğin kadın da kapalı değilse senin onu kapanmaya zorlaman kadar yanlış bir şey olamaz. Allah birini zorlamanı sever mi? Sevmez değil mi? Sırf o kapalı olsun diye onun evlenmediği sen de senin karakterini tükürürüm. Kapalı olmayınca ne oluyor yani? Sen onun iyiliğini istemiyorsun. Sen onu sınırlıyorsun. Bir de sadece kapatma meselesi değil. Bazıları kadınların hiçbir şey yapmasını istemiyor. Bu ta geçmişlerden ataerkil toplumdan gelen bir şey. Artık bu kafa yapısından çıkın. Adam kadının okumasını istemiyor. Adam kadının hiçbir şey yapmasını istemiyor. Sadece evde durmasını, ona çocuk üretmesini istiyor. Ve evdeki hizmetçilik işlerini de yapmasını istiyor. Aynı zamanda da kendi malum isteklerini karşılamasını istiyor. Ama kadın bunu bir gün istemesin, kadın günah işliyor. Vay canına. Sonra bir gün erkek kalkıyor. Gidiyor başka bir kadına ve parayı verip işini görüyor. Sonra ise kadına gelip kapalı ol namusunu koru diyor. Sen namuslu değilsin ki. Zaten böyle insanlar da var. O yüzden bunu söylüyorum. Bakın dostlar, Atatürk gibi insanlar bu dünyaya çok az gelir. Keşke çok fazla gelse. Kadın kısmına bu kadar değer veren hiçbir lider görülmedi. Zaten tüm devletler Atatürk'ten sonra kadına değer verdi. Haklar doğurdu. Ben Atatürk'ü unutmayacağım. Siz de unutmayın. Ben çılgın Nei. Beni unutmayın.